Barış Terkoğlu, Amerikalı savcı kimlerin telefonlarını çaldırıyor? Yalnız geleceği yaşayacağını sanırsın. Oysa istikbalde de geçmiş saklıdır. Olmuş, olacakla beraber gelir. Kendi gündemimize daldık, sonrasını unuttuk. Oysa ABD'deki kaynaklardan öğrendiğime göre Sezgin Baran Korkmaz davasında çok kritik gelişmeler yaşanıyor. Hem de bizi yakından ilgilendiren türden. Hatırladınız mı? Günlerce servetinin kaynağını bilmediğimiz Sezgin Baran Korkmaz'ı ve ilişkilerini konuştuk. ABD'de Kingston kardeşleri olarak bilinen Jacob Ortel Kingston, Isaiah Kingston, Rachel Kingston, Sally Kingston'ın yargılandığı dava SBK ile ilişkilendiriliyordu. Suçlarını itiraf eden ve mahkum olan Kingston kardeşler, ABD hazinesini vergi usulsüzlüğüyle dolandırarak 500 milyon doları ülke dışına çıkarmıştı. Bu paranın en az 132 milyon dolarının Türkiye'ye gönderildiği düşünülüyordu. Gerçekten de Kingston kardeşler kurdukları şirketler aracılığıyla Türkiye'ye para taşıdı. İşte Korkmaz da bu parayı kullanmakla suçlanıyordu. Sezgin Baran Korkmaz, kara paranın dışında çökme operasyonlarıyla da gündeme geldi. İddia odur ki Korkmaz sıra dışı kurgularla şirketlere, yatlara, uçaklara sahip oluyordu. Nitekim o da yaptığı işi şöyle anlatıyor. Batmış olan, kapanmış olan şirketleri satın alıyorum. Onları yeniden üretime kazandırıyorum, insanlar çalıştırıyorum, ekonomiye katıyorum. Kimi yargının, kimi devletin imkanlarının kullanıldığı karmaşık ticari hikayeler sebebiyle Sezgin Baran Korkmaz daha önce ceza da aldı. Türkiye'de savcıların bir adım uzağındaki Sezgin Baran Korkmaz cezalandırılamadı. Hatta yargılanmaması için her şey yapıldı. Tweet atanı, espri yapanı, haber yazanı hızla tutuklayan malum savcılar, iş Sezgin Baran Korkmaz'a gelince mallarındaki tedbiri de yurt dışı yasağını da jet hızıyla kaldırdı. Bunu yapan savcılar da nasıl oluyorsa bakan yardımcılığına, Anayasa Mahkemesi üyeliğine yükseltildi. Sezgin Baran Korkmaz da İçişleri Bakanı'yla malum görüşmesinde hangi sinyali aldıysa aynı gün yurt dışına çıktı. Ancak yağmurdan kaçarken ABD yargısına tutuldu. Avusturya'da kim alacak hesaplaşmasından sonra Sezgin Baran Korkmaz ABD'nin elinde kaldı. Kingston kardeşler dışında Korkmaz hakkında Borajet satışı nedeniyle ayrı bir dosya olduğunu öğrendik. Gelelim asıl meseleye. Bir süredir duruşma haberlerini okuyorsunuz. Açıkçası görüntüde pek de bir şey olmuyor. Gel gelelim asıl olay perde arkasında yaşanıyor.
Hani hükümetten gelen ABD'deki yargılama bizi ilgilendirmiyor diye özetlenebilecek açıklamalar var ya, ABD yargı kaynaklarından öğrendiklerimiz pek de öyle değilmiş dedirtecek türden. Önce şunu söyleyeyim, ABD'deki yargı sistemi bizimkinden biraz farklı. Suçluyu cezalandırmaktan çok suçu açığa çıkarıp tazmin etmeye dayalı bir sistem var. Savcılar sanıklarla anlaşabiliyor, pazarlık da edebiliyor. Hatta ABD devletinin çıkarları adına adımlar da atabiliyor. Meğer son dönemde Türkiye'de bazı telefonlar ABD'deki savcı tarafından aranıyormuş. Savcı kimlerle mi görüşüyor? Sezgin Baran Korkmaz'ın mallarına ortak olanlarla, mallarına ipotek koyanlarla, alacakları nedeniyle mallarına haciz getirenlerle. Yani Sezgin Baran Korkmaz'la ticari ilişki kuranlarla. Aradıklarına şu an için haklarında bir soruşturma olmadığını da söylüyor. Neden mi arıyor? Malum ABD hazinesi Sezgin Baran Korkmaz'dan alacaklı olduğunu söylüyor. Haliyle Korkmaz'ın varlığında kendisinin de pay sahibi olduğunu iddia ediyor. İşte bu durumda Sezgin Baran Korkmaz hapisteyken mallarının satılarak servetinin kaçırılmasını engellemeye çalışıyor. Kendisinin onayı olmadan hiçbir adım atılmamasını isteyen savcılık, aksi bir satış durumunda bunu yapacak olanlara da ABD adaletinden mal kaçırma suçlaması sopasını gösteriyor. Bu kadar mı diyeceksiniz? Hayır, bu aşamadan sonra malların satışı ile ilgili pazarlık başlıyor. ABD savcılığı olası satışlardan ABD hazinesine pay alacağı bir protokol yapıyor. Örnek var mı derseniz verebilirim. Sezgin Baran Korkmaz'ın meşhur uçağını hatırladınız mı? Hani şu İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun da Mehmet Ağar'ın da bindiği uçaktan bahsediyorum. Korkmaz'ın ABD'de tutuklanmasının ardından borçları nedeniyle satışa çıkarılmıştı. İşte o uçağa ABD'li bir iş adamı talip oldu. Tam bu sırada devreye giren ABD'deki savcılık uçağın satışından pay bekleyenleri arayarak masaya oturdu. ABD'deki savcılık kaynaklarının verdiği bilgiye göre anlaşmaya da varıldı. Uçağın önümüzdeki günlerde satışıyla gelirin bir kısmı ABD hazinesine kaydolacak. Söz konusu satışın ardından belgesi de muhtemelen dava dosyasına girecek. Öğrendiklerimiz şimdilik bu kadar. Benim merak ettiğim bu varlık takibi nereye kadar uzanacak? İktidarın derinliklerindeki ortaklıklar ya da kimi yargı mensuplarının altındaki arabalarda o bizim denilerek istenecek mi? Hesaplaşıp bitiremediklerimiz bizimle birlikte geliyor. Kim bilir, bir gün bütün hikayeyi baştan sona okuyacak, kendi yaşamımızın öyküsünde ne çok şey kaçırdığımızı fark edeceğiz. Barış Terkoğlu.